Her maçı şöyle bir şey edelim. Her maçı çıkaralım, tamam mı? Neler olduğunu göreceksin. Ben Galatasaray kötü takım demiyorum, yanlış anlamayın. Asla. Tamam mı? Ben bunlar oldukça orada, bunlar oldukça orada her takımı harcarlar. Resmen Fenerbahçe takımını harcadılar bu sene. Hiç ötesi yok. Hiç ötesi yok.
Valla ben bir şey söyleyeyim mi abi? İnanın, ister inanırsınız, ister inanmazsınız. Fenerbahçe'ye ne kadar kıyakçılık yapıldıysa Galatasaray'a da yapıldı.
Yapılamaz o kadar.
Yapıldı, yapıldı abi.
İmkan yok.
Yapıldı abi, yapma, yapma.
İmkan yok abi.
Abi
İmkan yok.
Yapma.
bak.
Galatasaray'ın 1-0 attığı gol, dün de söyledim.
Galatasaray takımı, bak benim aslan kardeşim.
Görmemiştim, o pozisyonu görmemiştim abi. Resmen faulle gol attı Fener ya.
Benim aslan kardeşim.
Onu siz, herkes diyor ki kırmızı. Sokakta da öyle diyorlar. Ama kırmızı, haksız yere kırmızı verdi. Ne kırmızısı ulan? İkinci sarıdan kırmızı.
Bak, bak
Ne anlatıyorsun sen?
Tamam, onun adı da kırmızı oluyor.
Bak.
benim aslan kardeşim.
Yani kim diyor ki direkt diye bir direkt diyen ki tamam sarı karttan atıldı yani abi.
Direkt kırmızı başka. Tehlikesine göre iki tane sarıdan kırmızı başka.
Sen niye buna bu kadar takıldın ya?
Yok öyle.
Bak aslan kardeşim benim.
Yok öyle abi.
Koskoca, koskoca Galatasaray takımı bir gün itiraz etti federasyona. Bir tek gün. Bak bir tek gün. Tamam mı? Anla bunu neden böyle oldu.
O da ne maçıydı abi? Bir önemli, o hatırlamıyorum. Bir önemli bir maç vardı. Orada bir fahiş bir hakem hatası oldu.
Ertesi gün istifasını istiyoruz dedi.
Ertesi gün yani bu feda.
Ondan sonra değişti ertesi gün.
Ama bir şey söyleyeceğim. O da bence danışık dönüşük bir işti.
Ya ben sana benim anlattığım bakın.
Tabii Selim abi. <laughs> Ya o bir görüntüydü yani.
Bak ben bir şey söylüyorum sana. Federasyon başkanı olabilen bir insanın yalan söyleme lüksü olamaz. Olmasına imkan yok. Olacağın yerde senin orada adaletli olman lazım.
Canım abim sen 6 aydır şu yalanını, adamın yalanını, insanları kandırdığını 6 aydır, 8 aydır söylüyorsun.
Evet.
Aşağı yukarı bu konular girdiği zaman, konuşulduğu zaman her seferinde diyorsun.
Evet.
Hep doğru, doğru.
Hepsi doğru.
Yalan söylüyorsun.
Evet. Ayıp değil mi?
Yalancı bir adam.
Ayıp değil mi bu?
Abi koca adam. Yine dönüyorum yine kulüp başkanlarının Kulüpler Birliği'nde dışarıda birbirlerini yiyorlar. Kulüpler Birliği toplantısında can ciğer kuzu sarmalı abi. Aynı karenin içinde şey de var. Federasyon başkanı da var abi. Bu nasıl bir mantıktır ya? Nasıl bir felsefedir bu? Kendi işlerinde, kendi holdinglerinde böyle bir adam yaşatırlar mı bunlar ya? He?
Ama kendi holdinglerinde öyle bir adamı oraya zaten almazlar. Ama bu atamayla gelen bir insan.
Bak. Selim abi demin güzel bir şey söyledi. Bak.
Yapmayın.
Bak federasyon başkanı söyledi. Ben size açık bir şey söyleyeyim. Bugün şunu söylemek istiyorum. Bugün bir Icardi gördüm. Bir gol attı.
Biraz da bunu anlatmak istiyorum. Yani bugün Galatasaray'da şampiyon.
Bence de ya biraz sahada kalalım yani.
Evet, sahada. Bak bugün bir Icardi gördüm. Bunu konuşmak istiyorum. Doğru mu abi? İrfan Can'ı konuşmak istiyorum ben bu ülkede.
Icardi gibi. Doğru.
Semih'i konuşmak istiyorum ben bu ülkede. Okan Buruk'u, İsmail Atası, işte Serdar Topraktepe ne yaptı değil mi?
Doğru.
Abdullah Avcı ne yaptı falan filan derken abi biz bir yerlere çekildik. Bugün Galatasaray takımı şampiyon oldu.
Babiş çok özür diliyorum. Sen akıllı adam, aklında tutuyorsun.
Bir bitirsin ondan sonra
Estağfurullah.
Yok.
ya.
Bunlar şimdi şöyle bir şey var. Yani bunları hani bu diyorsun ya işte Okan Buruk bir odu budu falan.
Evet. Bunları evet.
Abi, güzel, harika. Harika abiciğim. Devam et.
Şimdi ben bunu konuşmak istiyorum. Bunları bize müsaade etsinler abi. Futbolu bilmeyenler futboldan çıkıp gitsinler.
<laughs> Bir
Bu futbolu bizlere bıraksınlar. Çünkü biz şimdi bugün Icardi bak maçı seyrediyor. Bir gol attı. Bayıldım ya. Ya adam, ben bu adamı böyle görmek istiyorum. Ve ben futbolu böyle konuşmak istiyorum. Ama biz hiçbir zaman için hep o kadar pis işler var ki arkada. Sıkıntılı işler. Biz yani bunları konuşamıyoruz abi. Halk onun için bizim taraftarlar mutsuz yani.
mutsuz tabii.
Mutsuz abi. Biz bunu konuşmuyoruz.
Evet, Icardi ile ilgili son dakika gelişmesini de verelim. Icardi maç bittikten sonraki açıklaması. Önümüzdeki yılda kesin kalacağım ve 5.
Tamam.
yıldız için elimden gelen tüm mücadeleyi göstereceğim. Galatasaray'a 5. yıldızı taktırmak adına performansımı ortaya koyacağım. Mücadelemi yapacağım ve bunda da başarılı olacağız takım arkadaşlarımla beraber. İddialı bir sözde bulunmuş. Ayrılıyor iddiaları, dedikodularını tamamen bugünkü maçtan sonra çürütmüş.
Peki sana bir soru.
Kesin olarak kalacağını açıklamış.
Sana bir soru. Galatasaray'ı çok iyi bildiği için sana sormak istiyorum. Buna da bir şey bağlamak istiyorum.
Tabii tabii.
Şimdi eğer Icardi kaldıysa, hani ben bilmiyorum, sana soracağım Serhat. Erden Timur da onun biliyorsun ekstra bir para ödüyor cebinden, doğru mu? Her şeyde.
Doğru.
O zaman Icardi'nin kalması demek Erden Timur'un da kalması demek mi yani? Yoluna devam etmesi demek.
Kesinlikle bak çok doğru bir yere geldin.
Ha.
O konuyu konuşmak istiyorum ben.
Heh, bunu hani
Bir kere Erden Timur'un hani mevkinin özelliklerine göre ısrarla da söylediğim 2 senelik periyotta Okan Buruk'la birlikte mevkinin özelliklerine göre faydalı, birbirini tamamlayan özellikle oyuncu transfer ettiler.